Sayın Mansur Yavaş, Boğaziçi Üniversitesi Rektörünü istifaya davet etmiş. Ben de Sayın Mansur Yavaş'ı buradan istifaya davet ediyorum. Niçin? Ankara Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi olarak ben de Sayın Mansur Yavaş'ın siyasi tutum ve davranışlarını tasvip etmiyorum, istifaya davet ediyorum. Denilebilir ki Sayın Mansur Yavaş, Ankara Belediye Başkanı nasıl davet ediyorsun? Milletimiz seçti. Eyvallah, milletimiz seçti. Peki Boğaziçi Üniversitesi Rektörü korsan mıdır? Kanunlar çerçevesinde atanmamış mıdır? Prosedüre uygun atanmıştır. Elbette kanunlara uymak gerekir. Kanunun olmadığı yerde anarşi olur, terör olur. Nasıl biz Mansur Yavaş'ın belediye başkanlığını kabul ediyorsak, kanuni süreçler tamamlanarak atanan Melih Bulu Bey'in rektörlüğünü de Sayın Mansur Yavaş kabul etmek zorunda. Sonra Sayın Mansur Yavaş dedi ki ben rozetsiz belediye başkanı olacağım. Ankara'ya hizmet edeceğim. Siyaset yapmayacağım. Bu buz gibi siyasettir. Sayın Mansur Yavaş, siz CHP Genel Başkanı mısınız? Niçin siyaset yapıyorsunuz? Boğaziçi Üniversitesi'nde Kabe'ye hakaret eden bir takım güruha niçin sahip çıkıyorsunuz? Efendim ben Kabe'ye sahip çıkıyorum diyebilirsiniz. Hayır, eylemlere sahip çıkıyorsunuz. Hani siz milliyetçiydiniz? Hani siz muhafazakardınız? LGBT'liler, eşcinseller, milli ve yerli unsurlara hakaret ederken, dinimize hakaret ederken siz niçin PKK yandaşlarının her gün selam çaktığı Boğaziçi Üniversitesi'ne sahip çıkıyorsunuz? Böyle milliyetçilik olur mu? Bakınız, orada terör üzerinden, kaos üzerinden bir takım eylemler yapılmaya çalışılıyor. Öğrencilerin hakkı demokratik bir hak olabilir. Ama öğrenci yok orada. Ne var? Teröristlerin kumpası var. Uluslararası bir takım güçler ülkeyi diz çöktürmeye çalışıyor. Uluslararası gazeteler, televizyonlar ülkeyi diz çöktürmeye çalışıyor. Siz milli ve yerli insanlara sahip çıkmıyorsunuz. Ayrıyeten de daha geçenlerde imamların maaşını düşürdünüz. Siz CHP zihniyetine teslim mi oldunuz? Nasıl milliyetçilik? Sayın Yavaş, Ankara Meclis Üyesi olarak sizi istifaya davet ediyorum. Sizi kınıyorum.